Bize verilen emre göre Terken Hatun için gelmişiz. Bize ne vazife emredecek Terken Hatun?
Biz de bilmeyiz. Terken Hatun geldiğinde kendisi söyleyecek.
Anlamıştım Terken'in bir haltlar karıştırdığını. Demek Karahan'dan asker getirip gizlice onunla iş tutarsınız ha? Bu düpedüz casusluk ve devlete ihanettir. Terken de siz de cezasını ödeyeceksiniz.
Zübeyde.
Askerlerimizle Karahanlıları bir arada yakalamış.
Bize Karahanlı diyarında ne emredildiyse onu yaptık. Sizin devlet meseleniz bizi bağlamaz. Sana da teslim olmayız.
Ama ben alırım o kelleni. Derdest edin topunu. Söyle bakalım, Terken hangi vazife için çağırdı seni?
Bilmeyiz. Kendisi söyleyecekti.
O halde sarayda sultana söyler. Şimdi hepinizi saraya götüreceğim. Terken düpedüz bunun casusluk olduğunu bile bile devlete Karahanlı askeri soktu. Gayrı bu suçun kurtuluşu yoktur. Şimdi ipini çektim senin Terken.
Zübeyde her şeyimizi berbat etti. Bu hiç iyi olmadı Tacülmülk. Hiç iyi olmadı.